Kişinin imanlı ölmesine sebep olur cemaatle namaz kılmak. Efendimiz diyor ki İzâ ra'aytumur racule yeta'âhedul mescide. Bir adamın sürekli camiye gidip geldiğini görürseniz feşhedû lehu bil iman. Onun imanlı öldüğüne şahit olun diyor. Bu adam cemaat ehliydi. Yazın demezdi, kışın demezdi, sıcak demezdi, soğuk demezdi. Camide cemaatle namazını kılardı. O adam imanlı ölmüştür diye gözünüzü kapatın ve şahitlik yapın. Hani biz şimdi iyi bilirdik, iyi bilirdik diyoruz da bu şahitliğin de bir neyi var kıymetli Müslümanlar? Hesabı var. Yani tabii biz o anda cenazenin ortasında vay bu adam şöyle diyecek halimiz de yok yani, başka yere şeyi götürmeyelim de, ama şahitlik, ağızdan çıkan sözün bir hesabı var. Efendimiz diyor ki bir adamın cenazesinde kırk kişi iyi olduğuna şahitlik ederse Allah onu affeder diyor. O kırk tane adamın sözünü yere düşürmez diyor. Şahitliğin neyi var? Semeresi var. Yine Ebu Hureyre'den aktarılan bir hadiste Efendimiz diyor ki cemaatle namaz kıldığınızda İmam Fatiha'yı okuyup amin dediğinde siz de amin deyin. O anda melekler amin diyor. Eğer sizinki denk gelirse günahlarınız affedilir diyor. Kıymetli Müslümanlar. Namaz, namaz, namaz. Bir de namazı cemaatle birlikte kılmanın fazileti çok farklıdır. Çok farklıdır. Efendimiz der ki salatul cemaati, cemaatle kılınan namaz tafdulu salatel fezzi bi seb'in ve işrine dereceten. Tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha faziletlidir. Abi sen malı bir liraya değil yirmi yedi liraya vereceksin. Biraz zahmet edip gelmen lazım. Yine Efendimiz Aleyhisselam sahabeye diyor ki size günahları yok edecek, insanları yükseltecek bir amelden haber edeyim mi? Buyur ya Resulallah, vaktinde kılınan namazdır diyor. Kıymetli Müslümanlar, namaz bizim için mükemmel bir ölçüdür. Mesela bir ay kırk gün sabah namazı kaçırmamış bir genç damat adayı olmaya çok hak kazanır. Çok mübarek bir gençtir. kırk gün boyunca sabah namazı kaçırmamış bir delikanlı gözünü kapat kızını ver. Hele de camide cemaatle kılmışsa hiç düşünme. Namaz bizim için bir ölçüdür kıymetli Müslümanlar.